Selamun Aleyküm. Su Orucu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kendimden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bugün biraz kötüyüm. Normalde kötü olmamam lazım idi. Çünkü daha önceki oruçlarıma baktığım zaman beşinci günde çok bir kötü olduğumu hissetmedim. Yani olmadım. Neden olduğumu sorarsanız normalde uzun vadeli su oruçlarında üçüncü veya dördüncü gün lavman ile bağırsaklarınızı boşaltmanız gerekiyor. Dün akşam lavman yapıp bağırsaklarımı boşaltmam gerekiyor idi. Bağırsaklarımda hareketlenme vardı. Yani dolduğunu hissettirdi bana. Ama babamla ilgilendim daha çok. Onun sporuyla, onun işte dertleriyle, sıkıntılarıyla derken. Çünkü ona spor ben yaptırmasam bir iki kere yapıyor. Sonra oturuyor, dinleniyor. Dinlenirken biraz ayaklarını uzatıyor. Sonra bakıyorum yatıyor. Sonra birisi geliyor üstüne battaniye örtüyor derken uyumaya kalkıyor. İlla ki benim biraz dürtmem gerekiyor arkadaşlar. Onun için devamlı başında durmam gerekiyordu. Yatana kadar velhasılı kelam onunla ilgileniyorum. Tabii ki babam iyileşsin, başımızda eksi olmasın. Biz ufak tefek sıkıntılar çekmeye razıyız. Allah hepimize, bütün ümmeti Muhammed'e afiyet nasip etsin. Babamla ilgilenirken lavman yapamadım. Ama bu kadar da kötü olacağımı düşünmüyordum açıkçası. Şu an e, tabii ki kış ayındayız ama İzmit'te gene bulutlu da olsa arada güneş kendini gösteriyor. Çok aşırı soğuk yok. Ama sanki şu an aşırı derecede soğuk varmış gibi ellerim, yüzüm, burnum aşırı, aşırı derecede üşüyor. Yani bir, öyle bir halsizlik verdik arkadaşlar. Cuma namazında son sünneti falan kılmadım. Son sünneti kılmadan çıktım. Çünkü kalkamıyorum. Ayağa kalkınca gözlerim kararıyor, tansiyonum düşüyor. O şekilde bayağı bir kötü oldum. Su orucuna niyet ediyorsanız, aklınızdan su orucu yapmak geçiyor ise, lavmandan tiskiniyor olabilirsiniz, mideniz bulanıyor olabilirsiniz. Değişiğiniz gidip iğrenç gibi gelebilir size arkadaşlar. Eğer bunlardan sebep lavman setle lavman yapmayacaksanız uzun vadeli su orucu tutmayın arkadaşlar. Ben bu zamana kadar hep Aydın Salih Hanım kitabına göre hareket ettim. Uzun vadeli su oruçlarında üçüncü gün, bazen dördüncü gün lavman yaptım. Ve ondan sonra her iki günde bir, bazen üç günde bir ama mutlak surette bağırsaklarımı boşalttım. Ertesi güne bırakmadım arkadaşlar. Bu çok büyük bir e, artı veriyor. Bir, susamıyorsunuz öyle yapınca. Şu an deli gibi susuyorum. Dehşet susuyorum. Ki ben böyle bir şey hissetmedim daha öncesinde. Daha öncesinde çok oruç tuttum. Az çok kanalı takip edenler bilir. Dehşet derecede susuyorum. Dehşet derecede tansiyonum düşüyor. Dehşet derecede üşüyorum arkadaşlar. Bu olası bir şey değil.
Yani mevsimden sebep değil yani arkadaşlar. Çok farklı. Bazen uyuşma oluyor. Göz tansiyonum aşırı derece düşüyor. Ufak tefek bir iki tane daha belirti vardı ama şu an tam aklıma gelmiyor arkadaşlar. Çünkü hakikaten şu an iyi değilim. E, size tavsiyem, en büyük tavsiyem, su oruçları tutacaksanız lavman setten iğrenmeyeceksiniz. Lavman yapmaktan çekinmeyeceksiniz. Geri durmayacaksınız. Eğer öyle bir şeyiniz varsa, iğreniyorsanız, yapamıyorum diyorsanız, lavmansız ilerlerim efendim, on gün ne olacak? beşinci günde kötü oldu. iki üç günde idare ederiz. on günlüğe olur veya yedi günlük yaparım diyorsanız arkadaşlar yapmayın. Açık söylüyorum. üç günlük yapın. Başta sinamek içersiniz. Hani lavmandan uzak durayım diyorsanız. Veya İngiliz tuzu içersiniz. Bağırsaklarınızı boşaltırsınız. üç günlük yaparsınız. Zaten üç günden daha uzun yapıyorsanız dördüncü gün zaten bağırsaklarınız dolacaktır ve lavman ihtiyacınız gelecektir. Yani lavman setten iğrenen bir kişi en fazla üç günlük tutabilir arkadaşlar. Yani açık açık gerçekleri söylemek gerekiyor. Ben bir gün geciktirdim. Çok kötüyüm. Ha şöyle söyleyeyim. Benim kötülük durumum belki size göre çok daha hafiftir, ayrı bir konu ama ben hiç böyle olmadım. Ben kırk gün tuttum. Yani hiç bu şekilde sarsıldığımı hissetmiyorum. Yok, benim su orucu tarihimde, dört senelik tarihimde böyle bir şey başıma gelmedi. Ne zaman gel, yani e, bir kere de on dokuz günlük tuttuğumda gene cuma günüydü arkadaşlar. Cuma günü bozdum. E, çok iyi gidiyordum. E, ama cuma namazında kâmet getirildi. Ayağa kalkmak, kalkmak zorunda kaldık. Kalkıyoruz. Millet kalkıyor. Ben kalkmışım. Aşağı iniyorum. <laughs> Eğiliyorum. Ee, on dokuzuncu günde beni bir sarsmıştı arkadaşlar. Öyle ama tabii ertesi sabahında bozdum. Yani gene bozmadım arkadaşlar. Bir insan kısmi bir zamanda kötü olabilir. Ama kendinizi en iyi bilen gene kendinizdir. Çok yüksek tansiyonlu bir insan değilim. Genellikle tansiyonum düşer ve kendimi çok iyi bildiğim için kendimi ayarlayabiliyorum arkadaşlar. O yönden yani bir sıkıntı olsa da kısmi ve geçici oluyor. Diyorum ki bu Allah'ın kazasında takdir ettiği bir şeydir. Gelip geçicidir. Ve kitaptaki daha önceden okuduğum yerler aklıma getirerek e, bu sürecin bir parçası ve iyiye gidiyorsun diyerekten kendimi motive ettiğim anda kendime yavaş yavaş geliyorum arkadaşlar. Kitabı almıyorsanız almanızı tavsiye ederim. Almıyorsanız kanalın ilk videosundan sırayla birer birer arkadaşlar sırasıyla izleyin. Normalde e, dediğim gibi bu kadar kötü olma ihtimalim yok idi.
Lavmanı bir gün geciktirmek insanla bu kadar büyük bir sıkıntı yaşatabiliyor. Şimdi insan, yani kanalda yorum yapan kişileri görüyorum. üç gün yaptım, dört gün yaptım, beşinci gün, hadi altıncı günde çok kötü oldum, bozmak zorunda kaldım diyor mesela. Büyük bir ihtimal neden bozduğunla alakalı, nasıl bozduğunu anlatıyor ama neden bozduğunu araştırsak belki de lavman yapmamıştır arkadaşlar. Ee, bu size bir ders olsun. Ha ben bunun e, yani dün yapmam gerektiğini ve bağırsak benimle konuşuyor. Biliyorum yani bağırsak hareketlenmesi demek içeride bir şeyler var. Onlar dışarı çıkılması lazım ve lavman yapmam lazım. Vücut benimle konuşuyor. Sıkıntı yok. Ama ben tabii ki önceliği kendime değil babama verdiğim için pişman değilim arkadaşlar kesinlikle. Çünkü o benim için bir tanedir. Annem babam benim için bir tanedir. İnanıyorum ki sizin için de anne babanız öyledir. Tabii ki tercih ettiğim zaman kendimi tercih etmem, onları tercih ederim. Ee, ama şu an dostça bir sohbet yapıyoruz. Siz siz olun. Gene önemli bir işiniz olmadığı takdirde uzun vadeli su orucu tutuyorsanız dördüncü gün veya üçüncü gün durumunuza göre bağırsak sizin de söyleyecektir zaten. Üçüncü veya dördüncü gün lavman yapmayı ihmal etmeyin. Daha sonrasında da iki günde bir, kişiden kişiye değişir, üç günde bir lavmana devam etmeniz gerekiyor. Ta ki oruç bitene kadar. Bazıları diyor ki lavman bağırsak burkulmasına sebep olur mu? Lavman bağırsakların burkulmasına sebep olsaydı ben şu an yok idim. Yani ölmüştüm. Öyle bir ihtimal yok arkadaşlar. Bağırsak burkulması kitapta yazar. Eğer su orucu tutup yanlış anda yanlış zamanda, yani niyetinizden önce bozar ve bozma şekliniz direkt olarak katı yemeğe girersiniz. Direkt olarak tuzluya girersiniz. Direkt olarak çok yersiniz. Direkt olarak az çiğneyip yemek yersiniz. Hani sanki yangından mal kaçırıyormuş gibi yerseniz arkadaşlar, mide, bağırsak buna hazır olmadığı için. Çünkü onun niyeti ne? Belli bir güne kadar hiçbir şey yemeyeceğim ama pat diye bir yemek geldi vücuda. İşte o zaman bağırsaklarınız burkulabilir, bağırsaklarınız düğümlenebilir arkadaşlar. Kötü olur. Böyle bir şey yapmayın. Ben o kadar çok susadığım halde, kötü olduğum halde su dahi içmedim. Çünkü benim niyetim su orucu, yani gündüzün oruç, akşamları su içmek arkadaşlar. Şu an ikindi okundu. Fazla bir zaman kalmadı akşama. Orucu bozmak istemedim.
Velev ki yani diyelim ki çok kötüyüm hakikaten, yani şartları da hani böyle zorlamaya gerek yok. Birkaç yudum su içip akşama kadar da idare edebiliriz ve ondan sonra ben efendim su orucunu bozdum, hadi yemek yiyeyim yapmam. Ben gene kırk güne devam ederim. O, o gün şartlar zordu. Bana zorluk verdi. Ben o zorlukta birkaç yudum su içerekten hani o günü açlığa döndürürüm. Ama geri kalan diğer günleri gene su orucu olarak devam ettirir idim. Tabii ki böyle bir şey başıma gelmedi. Gelse ol, yani ne yaparım? Sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Birer birer yaparsanız, yani bir günlük yaparsanız birkaç kere, üç günlük yaparsanız iki üç kere, on kere, yirmi kere. Sonra beş günlük yaparsanız, yedi günlük yaparsanız. Siz de açlığın tadını aldığınız zaman arkadaşlar, açlık hiç hissetmiyorum. Açık size söyleyeyim. Bugün biraz susuzluk hissettim. O da e, tansiyonun düşmesi sebebiyle ağız kuruluğu oluşturuyor. Ağız kuruluğunu da tabii geçirmek için iç, su içmeniz gerekiyor. Yani doğal olarak birbirinin zincirlemesi bu. Size tavsiyem lavman setini e, evinize alın ve onu, lavman nasıl yapılır videomuz var. Oradan bakın. İğrenilecek şeyler değil arkadaşlar. İnsanlar hasta oluyor, kötü oluyor, hastanelere düşüyor. Orada sağlık personelinin elinde bir nevi hasta değilsiniz, oyuncak gibisiniz arkadaşlar. Soyun diyor, bilmem ne yap diyor, işte ameliyata gireceksiniz diyelim. İşte size kimyasal lavman veriyor. Lavman set değil, lavman. Bir tüp ucunda bir böyle sivri bir şey. Onu bağırsaktan içeri sokuyorsunuz, sıkıyorsunuz. O kimyasal reaksiyonla içinizdekini boşaltıyor arkadaşlar. Hastanede çok daha berbat, çok daha rezil bir hale gelebilirsiniz. Kolonoskopi yapmak zorunda kaldıklarını düşünün. Kolonoskopi nedir, nasıl yapılır diye internette araştırın. Bakın arkadaşlar, lavman setinin ucu diyelim ki şu kadar. Kolonoskopide soktukları şey bundan bile geniş arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani lavman setten tiskinip iğrenen kişi zaman sonra hastalığı daha fazla artıp doktoru teslim olup doktor da onu kolonoskopi yapıyor arkadaşlar. Yani küçük faturayı ödemiyorsunuz. Faiz, faiz üstüne faiz, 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 sonra yüz katı olarak ödemeye çalışıyorsunuz. Bu sağlık sizin, ben bir şey demem. Tüm tavsiyelerim aklınıza yatarsa ve gerçek tıbbı, geleneksel tıbbı, hakiki tıbbı bilen doktor ve hekimlere sorarsanız onlar zaten benim dediklerimin harfiyen doğru olduğunu size söyleyecektir. Efendim bu kişi yanlış söylüyor diyorsa, diyorsa bir doktor, doktor seçme ve değiştirme hakkınız kanunen vardır. Gidersiniz başka bir doktora sorarsınız. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani anlayan anlar. Leblemeden leblebi anlayan insanlar aranızda vardır. İnanıyorum ki hepiniz öylesiniz. Çünkü siz Peygamber Efendimizin tavsiyesi sülük, oruç, hacamat. Bu üçünü yaptığınız zaman ister istemez onların müşterisi olmuyorsunuz.
Adamlar size oruç tut demez. Çünkü iyileşeceksiniz. Hacamat ve sülük tak veya yap demez. Çünkü iyileşeceksiniz. Ondan sonra bir daha gitmeyeceksiniz ki. Size ilaç yazması lazım para kazanması için. Onlar sizin iyileşmenizi değil, hafif, çok kötü olmayın, ölmeyin ama sağlıklı da olmayın. Ölene kadar devamlı biz size devamlı farklı farklı ilaçlar vererek yaşatalım derdindeler. Çünkü modern tıp iyileşmiş her bir hastayı kaybedilmiş bir müşteri olarak görür. Yalan değil. Nereden belli diyeceksin? Yeni yeni hastaneler yapıyorlar. Hasta garantili. Biraz kafanız çalışıyorsa dediklerimin doğru olduğunu anlarsınız. Az konuşalım, siz çok anlayın arkadaşlar. Bu etrafınızda veya size gelen sıkıntılar milyonlarca kişinin başına geliyor. Ve maalesef onların belki sizin kadar şansı yoktur. Su orucunu duymamış olabilirler. Su orucu kanalına hiç girmemiş olabilirler. Paylaşın. Bir videoyu mu? Hayır, kanaldaki tüm videolar paylaşıma açıktır. İnsanlar hastanelerde, doktorların elinde, hasta bakıcıların elinde rezil olmasınlar. Bir sülük takıp iyileşebilecek bir hastayı ameliyata sokmasınlar arkadaşlar. Daha önceden de bunu anlatmıştım size guatr, tiroid ile alakalı. Arkadaşlar zehirli guatr ama doktora gitseniz hemen oraya almamız lazım. Çok tehlikeli. Kana karışırsa, kan zehirlenirse sizi kurtaramayız. Teknik terimler, yabancı terimler ve sizin anlamayacağınız üç beş tane kelamla siz de zannedersiniz ki aman Allah'ım gidiyorum herhalde. Gitmiyorsunuz arkadaşlar. Sülük takacaksınız. İlaçları bırakacaksınız. Beslenmenizi düzenleyeceksiniz. Sülüğü takacaksınız. Sülük o zehri alacak. Allah ona o işi vahyediyor. Arıya vahyettim diyor ya. Sivrisineğe vahyettim, arıya vahyettim. Bütün hayvanlara, bütün dünyadaki görevlerini Allah Teala onlara doğar doğmaz vahyediyor. Ve o sülük sizin içinizdeki zehri alıyor. Biliyor ki zehri alıyor. Öleceğini de biliyor. Doktorların doktoru diyorum sülük için. O alıp onu alıp öleceğini bile bile sizde o zehri bırakmıyor. Alıyor, çekiyor. Alabildiği kadar, haznesine kadarsa alıyor. Sonra düşer düşmez kendi ölüyor. Eğer zehriniz bitmemişse, içinizde varsa ikinci seansta bir miktar daha gene farklı bir sülük takıyorsunuz. Gene ölebilir arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü, beşinci duruma göre vücudunuza ne kadar artık zehir biriktirmişseniz o oranda farklı sülükler takıp en sonunda artık ölmeden hayatlarını yaşamaya devam eden sülüklerle anlayacaksınız ki tiroidlerinizde yani zehir kalmadı. Ama gene de iki üç seans daha yapın. Oraları tamamen temizlensin. Oraları tamamen tedaviye ulaşsın. Ara ara gözlerimi kapatıyorum çünkü hakikaten benim göz numaralarım e, bayağı bir yüksek ki o bile az, yani normalde doktor bir derece, bir buçuk derece bana küçüğünü verdi arkadaşlar. Yani normalde daha da fazla idi. Ama ne kadar çok büyük numara verirsek göz o kadar tembelleşir ve bu sefer daha da fazla gözün numarayı büyütmek zorunda kalır diyerekten eksik olmasın. Doktor temiz, halis niyetli bir insan. Ee, anladığım kadarıyla yani, yani tam numaranı verirsem daha da fazla, daha kısa sürede daha fazla gözüm bozulacak diyor. Hakikaten de mantıklı. Ee, onun için bir veya bir buçuk derece zaten gözlüklerim, göz numaram bozuk ama ben daha küçüğünü kullanıyorum. Ee, gözlük takmayınca da tabii ki netleyemiyor etrafı. Yani o zorlanıyorum. Ara ara gözümü kapatmamın sebebi de o. Merak ediyorsunuz, haklısınız. Çünkü yarın bir gün ben de su orucu tuttuğum zaman başıma neler gelecek diyerekten merak ediyorsunuz. Bugünü ayrı tutun. Çünkü bugün ben e, dün yapmam gereken lavmanla, lavman setle yapılacak lavmanı yapmadım. Yapmamamın sebebini de açıkladım arkadaşlar. Bugün e, kötü oldu. Daha öncesinde böyle bir şey olup olmadı. Bende hiç olmadı. Çünkü ben kitaba sadık kalaraktan dördüncü günü geçmiyordum arkadaşlar. Bazen üçüncü gün yapardım, bazen dördüncü gün yapardım. Ama dördüncü gün genellikle yapıyordum arkadaşlar. Çünkü bağırsak o zaman doluyor ve hareketleniyor. Dördüncü gün lavmanla beraber ondan sonra hareketlensin veya hareketlenmesin altı, sekiz, on, on iki bazen hani iş olur, misafir olur, şu olur, bulur. Bir gün aksatırsam bile rahatlıkla sonuna kadar lavmanla devam ettiğim için benim başıma hiç böyle bir şey daha önce gelmedi. Ee, işte orucu olmadık şekilde bozanların başına gelenlerden birisi de tahminim budur. Lavman yapmıyorlar. Efendim ne olacak zaten? Oruca başlarken İngiliz tuzu içtim, sinameki içtim. Zaten bağırsaklarım hoş. Bir şey de yemiyorum. O zaman efendim lavmana ne gerek var? Arkadaşlar lavman bir yapın bakayım neler çıkıyor. Hele ki en az on günlük veya işte on dört, on dokuz gün, yirmi bir gün tutarsanız niyetinizde o olduğu zaman özellikle de onuncu ve on ikinci günden sonra çıkan şeyleri görseniz şok olursunuz arkadaşlar. Şok. Dördüncü günde çok fazla bir şey çıkmaz. Altıda biraz daha azalır. Sekizde gene biraz çoğalır. Onda daha çoğalır. on ikiden sonra arkadaşlar inanılmaz. Yani ancak görmeniz, kendi e, lavmanızı kendiniz görmeniz lazım arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben bir şey yemediğim halde bunlar nereden çıkıyor? Zayıflıyorsunuz. E, zayıflar ne yapıyor? İşte kolundaki kullanılmayan hücre taşınıyor arkadaşlar. Bağırsağa. Kafanızda, beyninizde senelerce birikintiler var. Onlar yakalanıyor, enerjiye çevriliyor. Çünkü siz yemek yemiyorsunuz, enerjiye ihtiyacınız var. Enerjiye çevriliyor, atık olanları alınıyor, bağırsağa taşınıyor.
Vücudunuzda neresinde ne varsa enerjiye çevrildikten sonra bağırsağa atılıyor ve bağırsak devamlı doluyor arkadaşlar. Onun için bağırsaklarınızı lavman yapıp boşaltırsanız sağlığa ulaşırsınız. E, bugünlük bu kadar. Paylaşın arkadaşlar. Paylaşımlar güzel gidiyor. Allah'a emanet. Selamun aleyküm.